Yavaşça kes önünü, yapabilir misin? Yaparız abi. Mesut! Mesut sakin! Mesut sakin! Mesut sakin, sakın bir hata yapma Mesut!
Lan dikkat et. Elinden bir kaza çıkacak şimdi.
Ne kazası lan? Sıkacağım burada kafana seni.
Mesut sakın yapma, dur!
Bak en ufak bir şey yaparsan yaşatmam lan seni.
Mesut sakin ol koçum, sakin! Bırak şu silahı. Bak yoksa işler sakata binecek.
Ben bu herifi öldüreceğim abi. Yaklaşmayın. Allah'ını peygamberini seven yaklaşmasın.
Tamam sakin.
Delikanlı, olmuyor böyle.
Annemi ne hale soktu bu şerefsiz gördünüz. Bu hayatta ondan başka kimsem yok benim.
Annen iyi olacak Mesut, merak etme.
Yalan söyleme. Görmedin mi kadının halini?
Tamam. Tamam bak arıyorum şimdi anneni, tamam mı? Sakin. Ver. Alo Akif ben, özel harekattan. Nasıl kadının durumu?
Maalesef hastayı kaybettik. Uğraştılar ama kurtaramadılar.
Tamam.
Ne oldu, ne diyorlar? Ölmüş mü yoksa?
Ay yo, hayır hayır hayır. Annen iyi, merak etme. Hastaneye götürmüşler.
Yalan söylüyorsun. Bu şerefsizi öldürmeyeyim diye yalan söylüyorsun bana.
Kaç yaşındasın sen?
on beş.
Bak, ben yetimhanede büyüdüm. Eğer bu adama bir şey yaparsan ıslah evine girersin. Ve hayatın mahvolur.
Hayatım ben doğduğumda mahvolmuştu zaten. Şu kadere bak abi. Babam ben beş yaşındayken öldü. Annem sırf ben babasız büyümeyeyim diye bu şerefsizle evlendi. Bu da hayvanın teki çıktı. Annem sırf benim için bu hayvana yıllardır katlanıyor. O ne yapıyor? Anacığımı öldüresiye dövüyor abi. Artık yeter.
Tamam, anlıyorum ama bak bu adamı öldürmen hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Annen yaşıyor.
Tamam o zaman konuşturun beni annemle.
Ambulansta şimdi. Nasıl konuşsun kadın?
Konuşturun beni. Annemin iyi olduğunu öğreneyim, bırakacağım bu şerefsizi.
Bakmayın öyle mal mal. Vursanız da şunu. Gebertin şunu.
Sus lan sus!
Sen hala konuşuyor musun lan? Sus yoksa ben gebertirim seni.
Şş Balta.
Hadi konuşayım annemle, bırakacağım bu şerefsizi.
Abi olmayacak böyle. Uzar bu iş.
Ne yapacağız peki?
Söyleyelim abi.
Ya bir şey yaparsa adama?
Belki dürüst olduğuna inanırsa yumuşar. Ne bileyim. Bilemedim.
Hay Allah'ım, tamam. Bak Mesut. Bak aslanım. Zor bir hayatın olmuş. Anladım. Ama gel daha da zorlaştırma.
Öldü değil mi? Öldü annem. Söyleyemiyorsunuz bana. Öldü biliyorum.
Başın sağ olsun koçum. Maalesef kaybettik anneni.
Hadi aslanım. Sen delikanlı birisin. Yakma kendini.
Anne. Anne. Ne olur bırakma beni. Ne olur bırakma beni. Ne olur.
Yaklaşmayın lan. Yaklaşmayın. Yaklaşırsanız vururum.
Şeref! Şeref dellenme dur!
Ulan bana silah çekersin ha. Ulan ananı da sevmedim, seni de sevmedim zaten.
Sakın yapma Şeref! Sakın!
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın lan. Siz karışmayın. Bittin lan sen. Öldüreceğim lan seni.
Abi, abi öldürecek çocuğu, ben duramayacağım.
Geberteceğim lan. Geberteceğim lan seni.
Herif mort olmuş beyler.
Geçti.
Hak ettiğini buldu.
Geçti aslanım.
Bir annem vardı, o da gitti abi. Gece demedi. Gündüz demedi, çalıştı. Bütün zorluğa rağmen beni okuttu. Sen oku oğlum dedi. Bakma bana, olur gider dedi. Ne yapacağım ben şimdi abi? Nereye gideceğim? Kime gideceğim ben?
Bilirim aslanım. Bu duyguyu İyi bilirim. Yetim olmak ne demek iyi bilirim. Geçecek. Hepsi geçecek koçum. Bak biz buradayız.
Ah edip ağlamadan, sineler dağlamadan, Anne, anne. su gibi çağlamadan, bu dağlardan aşılmaz. Canı cananı vermeden, fakr ile fahra ermeden, yokluğa.